Sevgili izleyiciler, gördüğünüz gibi yanımda bir kez daha Samet var. Samet'i hemen gönderemedik. Onun çok sempatik bir şovu var. Rahmetli Kani Karaca'yı çok dinlemiş YouTube'da. Ve onun da kendisini de seslendirdiği böyle esprili bir eser var. Şimdi bir de Samet'in yorumuyla dinleyeceğiz. Alkışlarınız Samet için bir kez daha.
Kasım İnal Tekin, Ferdun Darvaz, Gültekin Aydoğdu, Yücel Raşan Alişen Ozan, Metin Everest, Ziya Taşkent, Muzaffer Birtan, Turhan Yalçın, Kutlu Payaslı, Doğan Ergin, Ahmet Hatipoğlu, Bekir Sıtkı Sezgin, Mustafa Yaşar, Necdet Yaşar, Ferit Sıdal Rıza Nevzat Atlı, Alahattin Yavaşça, Bülent Ersoy, Armağan Çağlayan, Ebru Gündeş, Orhan Gencebay, Osmantan Erkır, Selçuk Tekay, Ayşe Egesoy, Süheyla Yengin.
Ağzına sağlık. Çok sempatik değil mi? Kani Karaca'yı da rahmetle anıyoruz tabii ki bu akşam.
Bu her söylediğinde isimler değişiyor herhalde, değil mi? Aynı sıralamayla gitmiyor.
Nasıl?
İsimler her söylediğinde değişiyor herhalde.
Tabii bütün artık kimse kalmıyor böyle.
Yok.
İzmir'den, Ankara'dan, İstanbul'dan bütün.
Ha. Ama o sırada zaten Kani Karaca böyle söylemiş zamanında değil mi?
Yok,
Tabii ki bizim isimlerimiz
ben
Hayır, evet evet,
sonra tabii ki.
kendim ekledim.
aynen öyle söyledi.
Evet, değil mi?
Evet.
Böyleydi. Ben de böyle hatırlıyorum.
Yani <clears throat> kendileri şimdi jest olsun diye bizleri söyledi, bu çatıdaki kişileri. Ama ötekilerin hepsi Kani Bey'indir.
Peki.
Evet. Evet.
Bir kez daha alkışlıyoruz Samet'i.
Çok teşekkür ederim.
Reklamlardan sonra görüşmek üzere.
Eyvallah. Berhudar ol.